Selamünaleyküm güzel arkadaşlarım, güzel YouTube ailem, nasılsınız? İstanbul Beykoz'dan yağmurlu bir havadan hepinize selam olsun. Benim biraz işim vardı dışarıda arkadaşlar. Hastane işi daha doğrusu. Hastaneye geldim, şimdi eve gidiyorum. Ee, ayağım çok ağrıyordu. Ayağıma baktım. Ee, iğne yaptılar, ilaç verdiler. Şimdi eve doğru gidiyorum. Oradan da Makbul'e uğradım. Ee, çekirdeğim bitmişti. Çekirdek aldım. Ben başka çekirdeğini yiyemiyorum valla. Bazıları beğenmese de Makbul'ün ürünlerini ben çok seviyorum. Vallahi hepsi bana çok güzel. Geldim, çekirdeğimi aldım. Gidiyorum, evde zaten çerezimiz, çemezimiz çok. Her şeyimiz var evde. Allah'a binlerce şükürler olsun. Yazdan fındığımı toplamışım, cevizimi toplamışım. Mısırım var. Daha ne isteyeyim ben Allah'tan? Her şeyim var. Allah'ım olmayanlara da versin. Ay. Yağmur da atıyor ufaktan ufaktan. Ay bugün sabah kalktım. Oğluma gidecektim arkadaşlar akşamdan. Öyle haberleşmiştik. Ama bir yağmur bir yağmur. Dedim kızım otur oturduğun yerde. Sel götürür seni. <laughs> Gitme dedim, gitmedim. Arkadaşlar hastaneye gelirken de otobüste çok keyifli e, yolculuk yaptım. Güle güle geldim valla. Otobüse bindim. Dilek ablam, Ofelia abla. Oradan Asi, ben dörtlü. Sohbeti ede ede geldik. Çok güzel bir yolculuk geçirdim. Buradan onlara da çok teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi valla. Anam bir baktım hastaneye gelmişim. Nasıl geldim ben de bilmiyorum. Kahkaha ata ata güle güle. Bir baktım bir anda kulaklık da kulağımda ya. Ee, bir de iki kulaklık kulağımda olunca kendi sesimin ne kadar çıktığını da bilmiyorum valla. Bir baktım millet bana gülüyor. <laughs> Ay, yanımda bir tane abla vardı. Allah'ım diyor hep güldürsün seni diyor. Ay, çok güzel diyor. Böyle değerli dostlarınla sohbet ederken mutlu olmak diyor, gülmek diyor. O ablamı da çok seviyorum. Bizim e, mahallede oturuyor. O da aşağıya pazara iniyordu. Beraber indik. Öyle güle güle geldik. Ay, güzel bir yolculuk geçti. Eh, kısacası bu. Şimdi ben nereye gidiyorum? Vallahi eve gidiyorum ama otobüse binmedim. <laughs> Niye binmedim?
Ee, belediyenin oradaki markete bir uğrayayım. Oradan marketten böyle bir dolaşayım bakayım. Ne var ne yok. Ben severim marketleri gezmeye, alışverişe. Markete bir uğrayayım, ondan sonra gideyim. Bizim oranın otobüsü yeni geldiğine göre şimdi diğer otobüse kalkacak demektir. Ha? Arkadaşlar su böreği yapmak istiyorum, evde yumurtam yok. Yumurtam bitmiş. O yüzden markete uğrayacağım. Yumurta alayım. Ha? Yumurta alırım, oradan da otobüse binerim. Doğru, evet. Yemeğim var zaten. Dün köfte yapmıştım. Benim canım spagetti makarna istiyor. Makarna yapacağım. Oradan da heh, bir şeyler daha yaparım. Salata malata. Olur biter. Ay var ya, bu havada yürümeyi çok seviyorum. Bu arada evet. Uy, yoruldum. Ay, Nuray gene gelecek bize arkadaşlar. Aradım. Nuray dedim, benim canım sıkılıyor. Gittin dedim. İki gün kaldın gittin dedim. İki üç gün. Ben işe başlamadan gel iki üç gün daha vakit geçirelim dedim. Gezeriz dedim. Ee, o gelecek. Herhalde pazartesi gelir. Bugün cumartesi. Ee, yeğenim de bende ya. O yüzden hani e, gel demedim. Aslında gel desem hemen gelirdi ama rahat edemez. O yüzden yeğenim de bende oluyor hafta sonları. Dedim hafta içi gelsin. Pazartesi ben Çağlayan'a geçeceğim arkadaşlar. İşlerim var Çağlayan'da. Oradan da Nuraycığımı alırım gelirim. Telefonum çalıyor. Ben bir ona bakayım, sonra dönüş yapayım size. Kızlar, kaldığım yerden devam edeyim. Şimdi otobüs durağına doğru geldim. Markete girdim. Alışverişimi yaptım. Şimdi burada otobüs bekleyeceğim. Otobüs beklerken var ya, kızlar ben ne kadar zenginmişim ha. Vallahi ne zenginmişim de kimsenin haberi yok. Ben biliyor musun zengin olmayı? Bakar mısınız? <laughs> Bakar mısınız? Bakar mısınız ne zenginmişim? Ya sizden saklamışım ben zenginliğimi. Olsun. Gönlüm zengin. Gönlü zenginim ben. Arkadaşlar bu çikolata benim çocukluğumun çikolatasıydı. Markette şimdi görünce hemen aldım. Hı. Afiyetle yiyeceğim.
Onu görünce almak istedim valla çocukken. Onların küçükleri vardı. Böyle alırdık, yerdik. Şimdi görünce bir anda alasım geldi. Şimdi otobüs bekliyorum. Aha da geldi mi diyecektim. Yok. Gelmedi. Geldim hemen bineceğim. Çikolata mutluluk veriyormuş arkadaşlar. Tavsiye ederim ama böyle dolarlı, eurolu falan yiyin çikolatayı. Fazla yemeyin. Bak bu neyle? Eurolu. Dilek ablam gönderdi dermişim. Dilek, eurolu yiyor. Bak sen mi gönderdin diyorsun marketlere? Bakın. Deniz. Deniz ayağımın dibinde. Bakın böyle güzel bir yerde yaşıyorum. Ama böyle şehirleri sevmiyorum ben ya. Ben ormanımı çok seviyorum. Arkadaşlar pazartesi günü çok güzel bir açıklamayla geleceğim. Gerçekten çok güzel bir açıklamayla geleceğim. Bekleyin görün neymiş. Gittiğim yerden açıklayacağım pazartesi. Gittiğim yerden hatta canlı da yapabilirim. Ne? Bu hangi otobüs? K Y'ymiş. Ben B K'yı bekliyorum arkadaşlar. Hmm, çikolatayı bitirdim valla. Oh yarasın. Dediğim gibi pazartesi günü bir yere gideceğim. Gezmeye gideceğim. Orada da gittiğim yerden de bir yere uğrayacağım. Uğradığım yerden de size ya video çekeceğim ya çok güzel bir canlı yapacağım. Rabiş haksızlığı sevmez. Rabiş dümdüz bir kadındır. Rabiş dobra kadındır.
Salonda İbrahim Ağza yok.
Rabiş'te yalan yok, hile yok.
İbrahim
Pazartesi tüm gerçeklerle apaçık ortada olacak Rabiş kanıtlarla. Şimdi ben sizleri çok öpüyorum arkadaşlar. Otobüsüm gelmek üzere. Gelirse sizlerle vedalaşamayabilirim. O yüzden ben şimdiden sizlerle vedalaşayım. Otobüsüme bineyim, evime gideyim. Bu arada bugün çok güzel, keyifli geçti gerçekten. Ee, tekrar tekrar söylüyorum. Asiye, Dilek ablaya, Ofiş ablaya çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yolculuk geçirdiler bana. Gülme krizlerine soktular beni. <laughs> Görüntülü konuşa konuşa geldik. Güle güle geldik. Allah'ım gülmekten kimseyi geri koymasın. İnşallah diyorum. Buradan onları da çok seviyorum. Ofiş abla çok yakında burada. Ee, ben de e, gerçekten e, Asiye ziyarete gidecektim geçmiş olsuna. Hep erteledim. Ofiş ablanın gelmesini bekledim. Erteledim. Ee, inşallah o geldiğinde gideriz. Uzak yer çünkü ben sık sık gidemiyorum. Ee, uzak olduğu için Ee, inşallah Ofiş abla gelince hep beraber gideceğiz. Hem dışarıda gezeriz hem Asım'e bir ziyaret yapmış olurum. Buradan e, hepsini, hepsini öpüyorum. Sizleri de çok seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Otobüsüm geldi. Hadi görüşmek üzere. İyi akşamlar.